Bir numara sen nerelisin?
Antepliyim.
Vallahi de. Neresi de?
Çık sorut.
Efendim?
Çık sorut. Sen Antepli misin yoksa?
Ben Nizipliyim.
İyi baba. Yakınsın ya bize.
Ben şey ya dedim sesten şey ettim.
<coughs> Yılmaz da Antepli ya.
İyi oğlum iyi. Bari şeylerle oynayalım. Hemşerilerimizle oynayalım.
He, bir
Takım vardı ama nereye gitti bilmiyorum ha. Göremiyorum şu an.
Üstümüze var ileride.
C'ye geçti C'ye.
Oha lan.
C, ooo C'ye 3 ekip gördüm valla.
Yanımızda inen var mı?
Yanımıza inen yok da C'ye 3 ekip gördüm, haberiniz olsun. İnşallah silah da verirse.
Ya ha.
Yok abi yok. <laughs> Oyun var ya, yemin ediyorum. Abi bu saçmalığı yapmasa.
Tele inen oldu mu? Tel de var, tel de var.
Tele bence bir kişi gördüm de sanki. Dürbün varsa alırım.
Vallahi varsa ben de alayım.
Varsa tele alırım ya.
Ya sen anlat.
Tel sağ altta Yılmaz.
Aslan gördüm gördüm adamları ya. Ben onu oynayacağım. Benden 7 ile. Baydılar mı ne lan? Yok.
Yılmaz tel üstte de var ha adam.
Burası tepe. Adam tepe üstünde oynuyor diyor.
Birini baydım. Birini baydım ha.
Yılmaz tel, tamam tel üstünde de var ha adam. Geliyor, en sona doğru geliyor bak. Bir tane yedi benden. İki tane yedi. İniyor ha. Merdivenden iniyor. İki tane mini yedi o.
I need a weapon.
Mermim yok.
Geldi geldi geldi. Sana geldi.
Mermim sadece 3 tane.
I need a weapon.
Atladı.
2 tane mermim var.
Bir tane daha yedi la benden. Dokunsan düşer o.
Lan burada adamlar var.
Nihat nerede?
Bu ne la?
Arkamıza inmişler demek ya abi.
Gelin mi?
Ulan bu ne la? Ne kadar çok adam var burada.
C'de var adam.
Abi tamam. Ben daha silah bulamadım la. Bu ne saçmalıktır ya. Abi ben şu öldürdüğünüz adamlara geçeyim.
3 mermiyle adam oynadım lan.
Yo, ben 3 tane mini vurdum zaten ya.
I'm out. Need ammo.
Ay canım.
Aa vallahi sıkar buldum bir tane ya.
Marked a location.
İlk C'de varlar.
Aga hadi gidelim. Ulan buraya ben burada ölecektim diye korktum ya. Adamlar buraya inmiş de haberimiz yok.
Yılmaz.
Ortak tel var mı?
Tel yok yok. Tel yok da. Biz sağa doğru oynayacağız ha mecbur C'ye doğru.
Diğer tarafa geçiyorum.
Sen dikkat et oradan.
Orta C'den bana atış geliyordu. Valla mecbur yeleğim yok. Mermim de sadece 30 tane var. Ben de geleceğim size.
Valla biz oynayabilirsek oynayacağız.
Hiçbir şey yok ki. Silah olmuş, mermi de olmamış.
Valla ilk bina temiz duruyor da. Geçtim abi. Var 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 var. Sağ tarafta varlar. Binaya girin abi. Binaya gir, onlar açıktadır büyük ihtimal. Burada burada burada. Lan arvadını senin lan.
Bak burada sis var.
Marked a location.
Orada adam var adam.
Oraya bakın bakın.
Bu adam sıkıyordu bak.
I'm out. Need ammo.
Oynayacağım oraya. Baymıştır adamını.
Nihat oraya baksana.
Aa bak şurada.
Karşında da var.
Çatıya çıktım.
Yi şunu, yi şunu yerde.
Nerede adam? Bak.
Düşman görüldü.
Dışarıda mı çatı?
Bak dışarıda da var, içeride de var.
Yılmaz içeride iki kişi var.
İçeride iki, dışarıda bir.
Dışarı gösterme ya.
Dışarı yedim.
Yılmaz evi baydım. Gir eve. Geldim ha.
Bir kişi kaldı, bir kişi kaldı, bir kişi kaldı.
O da üstte, o da üstte. Tamam.
Bombalıyorum, bombalıyorum.
O da gitti, o da gitti, o da gitti.
Bitti, bitti, bitti.
Abi tekli evin orada sanki varlardı ha, haberiniz olsun. Yılmaz tekli evin oradan gelecek.
M4 var ha burada.
Keşke alaydım ben ya.
Nerede var?
Neyse.
Odada.
Bak dur.
Marked a location.
Yan odadaydım.
Abi bana doğru gelinsene.
Dur geri.
Bana doğru gelin.
Burada da M4 var. Burada da M4 var.
Tekli evde hala çatışıyorlar.
I got supplies.
Aha benim mermim yok.
Marked a location.
Ne mermin ne?
Marked a location.
556.
Valla bende de 556 40 da.
Marked a location. I'm out. Need ammo.
Burada 30 tane var, onunla idare ederim.
Baba burada adamlar var.
Nerede var şurada?
Sol tarafta vardı. Atış şuradan, şu yönden geldi de.
Watch out.
Bak bak. Gelsene Nihat. Nihat.
Enemies ahead.
Gel gel gel, Yılmaz'ın olduğu yerden geçelim gel.
Geliyor.
Bizi görmezlerse.
Burada burada burada. En solda var la. En solda var. Adam buraya gelmiş ama Yılmaz. Şurada en solda.
Watch out!
Görmedim.
Canı az ha, canı az, üstüne oyna. Canı az abi. Yapma la.
Arkada var, arkada var.
Arkada da adam geliyor.
Uzak, beni tutabilirsin. Beni tutabilirsin.
Kit var mı?
Gösterme sola.
Nihat kit varsa atsana.
Geliyor adam.
Al.
Yetiyor o.
Eyvallah.
Attım al.
Soldan geliyor bak. 4 numara. Uzak dur orada. Dur ben canım azken onu oynayayım. La ya yedi benden.
Allah belanı versin ya.
Araç geldi, araç geldi solunuza.
Aa. Nova geldi ya.
Ananı arvadını senin
Birini bayılttım.
Marked a location.
ya. Nihat
Marked a location.
Nova geldi Nova.
tek kaldın ha.
Bırak.
Nova geldi Nihat. Gelsene bana. Bir tık öne geçebiliyorsan
Onu bende
Marked a
gel.
geldi adam.
location. Marked a location.
Vallahi ortak yapacak bir şeyimiz yok ha.
Birbirinizi tutun. Tutun ha geliyor o.
Bir kit daha var mı?
Yere yattı ha. Geldi.
Geldi soldan.
Git yok.
Tek adamla, tek adamla.
Bitirmesin. Ben can dönüyorum da.
Yok.
Çok güzelsin ha.
Ağzını açtım ya.
Gel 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 gel.
Bari adamı bitirmeseydi.
Şerefsiz.
I need consumables.
Kit lazım al. Bu sağ bitti değil mi ortak?
Bilmiyorum valla, ben orada iki kişi var.
Ne diyeyim, telefon mu? Telefon mu aldın? Ne diyor? Mesajı mı? Evet tamam.
M4 var ha bunda.
İş herhalde.
Bu ne sıcaktır arkadaş ya. Bunaldım ya. Bu Nova nereden çıktı la, yırtık dondan çıkar gibi. Gelin gidelim ya.
Let's go!
8x lazım mı kimseye?
KNS falan olsa. Araç durmuş ha. Var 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 var, adam var. Valla buggy arkaya geçti de.
Enemies ahead.
Buggy arkaya geçti de bunlar kaç kişi bilmiyorum. Geçelim mi? Ya Allah ya istiklal.
Let's go.
Abi kastı ha, deli gibi kastı. Sol tarafa geçmiş olabilirler.
Enemies ahead.
Solda çatışıyorlar solda. Bu bot ya. Var la adam çatıda. Ulan Nihat Nihat konuşsana. Adama sırtımı dönmüşüm la.
Sesim kapalı bir sabahtan beri merdivende diyeyim. Tüh. Şansa bak.
O adama sırtımı dönmüşüm daha bir de.
Öyle ben de bağırayım merdivende diye. Allah canını ala. Ben dedim ben niye duymuşsunuz?
Bence sol tarafta atış vardı ha.
Hala şu A drop indi. Drop'un indiği yerde adam var.
Drop indi de sol tarafta atış vardı.
Bu ne ya? Burada Ferrari var. Aa, adam var, adam var, adam var.
Gördüm. La nasıl Allah'ım. Geçiyorum ha.
Ula derbi.
Arabayla da geçebilirsin. Eve girdi, o cam basıyordur ya.
Ben de geç.
Ya da arka taraftadır.
Diğer bir tane daha. Kayada bir tane daha adam var ha.
Burada burada.
Helal. Kayada bir tane daha adam var.
Burada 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 yerde yatıyor.
Ya sıçarım sıçarım.
Ben candayım ha, haberiniz olsun. Ulan bende kit de yokmuş ya. Kaskı yeleğe çekeceğim ha. Drop'tan arkadaşlar. Bir saniye.
Gel çek o zaman.
Nihat yeleğim paramparça bile mi?
Aa, adam var, adam var.
Nerede?
Düşman görüldü.
Arabada bak bak bak.
Nerede? Kit alayım ne Allah. Bu nedir arkadaş ya?
Arkadaş sakin ol.
Oğlum bura.
Bura ana baba gülüyor.
Allah biz sabahtan beri nerelerde geziyor gele bak ya.
Abi ben.
Çıkan fightlara bak.
Oo, 556 yok hiç.
Keskin nişancı var mıydı?
Yok.
Binin gidelim ya. Sür abi.
Biraz sürmeye korktu mu lan?
Aa araç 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 araç. Nihat ona doğru sürsene, iki kişilik.
Watch out!
Ha baba açıkta.
Watch out!
Yürü abi. Drop attı abi. Yürü drop'a gidelim.
O neydi lan?
Yürü yürü, bura çok açık, yürü.
Bu gitti atmış. Bak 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 şurada adam geliyor.
Düşman görüldü.
Adam geliyor bak. Bin. Bin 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 bin.
Yürü. Sağda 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 araç sağda.
Güzel.
Ya arkadaş bu nedir ya?
Neymiş bu oğlum ya? Yargıda atan ekip. Ne?
Bu nedir arkadaş, bu nedir ya? Bu nedir ya? Bu nedir? Drop'a gidelim yürü. Oğlum her loot'a bakmayın de yürü la. <laughs> Ver video çıkar YouTube'a atarız haydi.
<laughs>
Vallahi.
Ağzına eli bağlı.
Bak araç durmuş. O araç mı? Kaya mı la? Yok kayaymış anasını satayım. Toros'a ne kadar benzettim la. Vallahi. Bir tık kastı ha, burada adam olabilir. Abi adam olabilir, adam olabilir.
Ben de bir işleyeyim mi kendimi ya?
Üçlü üçlü.
Birer AVM'miz olsaydı iyiydi ya.
He vallahi. Gel abi burada durmayalım. Bura çukur bak. Binin gidelim binin. Araçsız bu alan biter mi la? Yakıt var mı?
Var.
Abi ben anlamadım bu droplara nasıl kimse gelmiyor ya.
Bir sağlam dörtlü gelecek.
Valla bir tık kastı da.
Kastı yine. Sağlam buralarda ya.
Buralarda bir adam var. Ya alt evlerdedir çünkü bura kasıyor ya. Saçma bir şekilde. Vallahi kasıyor.
Arada bırak kasıyor yatıyordur bir yer.
Aa tepe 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 tepede araç var.
Veya kulübe.
Watch out!
Tepe araç var. Önümüz. Orada bir araç gördüm. Şurada yakıt varsa şuna basalım ya. Böyle gidelim ya. Evet yakıt buldum. Bin abi birini sürün. O tepeye doğru.
Bir tane level çanta.
Birini sürün. Nihat.
Ben sürerim.
Ben yakıt basıyorum. Sol tepede adam var. Araç gördüm ben. Hemen sağında.
Marked a location.
Baba yerde yatıyorlar yerde.
Marked a location.
Ha yerde yatıyor.
Solda var. Ulan arkadaş.
Çok iyiydi.
Yemin ediyorum var ya abi. Lan faso fight yaptık la. Military çöktü de.
O ne diyor? Sen de doğru kileşi varmış.
Ya vallahi.
Öyle bakıyorum.
Güzel güzel oyundu, güzel. 12, 24, 27, 29. Güzel abi. YouTube'dan abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.